DUALTRON Ultra 2 Up değil, Upgrade.
Upgrade.
Upgrade gerçekten çok upgrade olmuş durumda.
Leylek bacak gitti, fil bacak geldi.
Abi Ultra 2 Upgrade. Abi Nişantaşı'nda bu kadar güzel rahat gezmek müthiş bir duygu.
Tam offroad yeri buldum.
Tam offroad yeri bulduk.
Evet, herkese selamlar.
Herkese Maçka Store'dan merhabalar.
Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, bir bayram arifesinde.
Evet, bu arada herkesin bayramını kutlarız. Yarın bayram ve bu video bayramda yayınlanacak.
<laughs> Aynen. Aynen. Bir bayram şekeri tadında çok güzel bir video yapacağız.
Evet.
Bugün çok güzel bir ürünle beraberiz.
Evet, neye geldik onu diyecektim. Sen ne zamandır diyorsun upgrade, upgrade.
Aynen. Upgrade'e geldik.
O çekime geldik. O zaman top sende.
Aynen. Bakalım bu mükemmel Dualtron'un belki de fiyat performans en iyi ürünü DUALTRON Ultra 2'ye Upgrade tanıtacağız. Hazırsak başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, tekrar herkese merhabalar. Demin de söylediğim gibi Dualtron'un fiyat performans belki de en iyi ürünü DUALTRON Ultra 2 Up değil Upgrade.
Evet. Upgrade. Evet.
Upgrade ile beraberiz.
Sonunda tanıştık bu makineyle.
Sonunda tanıştık.
<laughs>
Bir de üstelik hani bu upgrade ama upgrade'in de plus'ı diyelim.
Hadi ya.
Çünkü neden?
<laughs>
Belki hani dikkatini çekmiştir. Normalde biliyorsun offroad cihazı bu cihaz ve offroad lastikleriyle geliyor.
Evet.
Ama hani biliyorsun hani genel bizim kullanıcılarımız hani genelde bunu hep şehirde kullandıkları için hani offroad lastik kullanan da var ama genelden lastikleri değiştirmeye gidiyorlardı.
Değil mi? Yol lastiği var sanki.
Bu tabii ek bir maliyet oluyordu. Biz de DUALTRON Ultra 2 Upgrade'i Plus haline çevirip fabrika çıkışlı olarak düz lastikle getirdik.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu mükemmel bir artı oldu. Dolayısıyla zaten hani fiyat performans çok iyi olan bu ürünü lastiğin de düz olması daha da üst noktaya taşıdı. Çünkü insanların genelde takıldığı nokta bu oluyordu yani. Hani işte lastik böyle tıkırtar mı, işte ses yapar mı yolda gibisinden.
Hı hı.
Dolayısıyla burada daha da alınabilir bir hale geldi ürün. İstersen baştan bir başlayalım.
Ben şunu söyleyecektim sadece.
Tabii ki.
U2 deyince böyle dişli lastikler hep gözün önünde canlanıyordu. Bu tabii ki değişik bir görüntü oldu benim için de.
Aynen. Aynen, aynen. Hem görsel farklı hem de görselin dışında Hani özellikle şehir içi gidişi bambaşka.
Evet.
Çünkü mesela normalde de hani bu şekilde ürünü alanlara düz lastik taklarımız oluyordu.
Tabii.
Hani geldikten sonra hep şey diyorlardı yani makine resmen akıyor yani. Bambaşka bir hale geliyor. Menzil de artıyor ister istemez. Akışı rahatladığı için makinenin.
Biz Avrupa'dakiler, Amerika'dalar gibi böyle dağlara çıkmıyoruz.
Aynen, aynen.
O videoları izliyorsan adamlar gerçekten ciddi offroad yapıyor.
Aynen. Yani tabii ki hani günün sonunda hani evet offroad cihazı gibi geçse de günün sonunda şehir ağırlıklı cihazlar Dualtron cihazları.
Biz asfaltta sürüyoruz. Evet, evet.
Ama hani ufak tefek işte hafif offroadumsu yollarda da hepsinin performansı gayet güzel. Şimdi Dualtron Ultra 2 vardı. Ultra 2 Up gelmişti biliyorsun. Şimdi herkesin şeyi Up'la Upgrade aynı mı değil mi falan gibi sorular oluyordu. Hani Up bambaşka, Upgrade bambaşka. Upgrade gerçekten çok upgrade olmuş durumda. Şimdi önce motordan başlayalım. Motorumuz aynı. 6640 Watt.
Hı.
72 volt bir cihaz bu. 72 volt ne demek? Dualtron Thunder 3 ile aynı voltajda demek. Bu da hani üst level bir cihaz olduğu anlamına geliyor.
Hı.
Bataryamıza geldiğimizde bataryamız 32 amper. Yani Up'la aynı. Onda da bir değişikliğimiz yok. Neler değişti ona gelelim. Şimdi birincisi demin söylediğimiz gibi lastiği özellikle düz lastik olarak getirdik.
Evet.
Bu çok büyük bir konfor sağladı bize.
Hı hı.
Onun dışında gelen noktalarda bir kere çok eksiklerimiz vardı. Biliyorsun hani birçok cihazda olduğu gibi burada da tamamlanması gereken sonradan takılan. Bunların hepsi hakikaten Dualtron bunların hepsine kulak asmış, dikkate almış ve uygulamaya geçmiş.
Hı hı.
Mesela ışıklandırma.
Geliştiriyorlar mı? Süper. Hı.
Işıklandırma gerçi Dualtron Ultra 2'de iyiydi. Çünkü burada 3 ışığı vardı.
Hı.
Şu an 2'ye düştü bu ışık sayısı ama öne bir 30 wattlık X-Limited ışığı geldi ve ışıklandırma tamamen kusursuz oldu.
Evet, evet.
Hiçbir şekilde ek bir ışıklandırmaya gerek kalmadı. Onun dışında hep olmazsa olmaz dediğimiz korna yine standart olarak geldi.
Hı hı.
Bu da mükemmel bir etki.
Hı hı hı.
Yukarı geldiğimizde şöyle bir düğme panelimiz var. Biliyorsun daha önceki çekimde Victor Luxury Plus'ta da göstermiştik. Burada zaten ışığımızı buradan açıp kapatabiliyoruz bu şekilde.
Hı hı.
Kornamız bu şekilde, çok güçlü bir kornamız var ve sinyalizasyon var. Ve bunda da Ultra 2'de de ön arka sinyalizasyon var.
Ön arka.
Yani hem sağ ön sağ arka hem sol ön sol arka şeklinde.
Hı hı.
Artık herhalde yeni nesil cihazların birçoğunda bu sinyalizasyonu bu şekilde oturtacaklar. Çünkü dediğimiz gibi aslında bunlar olmazsa olmaz şeylerdi.
Bence de öyle. Olmazsa olmaz.
Evet, bu da mükemmel bir artı. Yani bunların hiçbirine ekstra para ödemek durumunda kalmıyorsunuz. Ve en güzel belki sürprizlerden bir tanesi nedir? Geliyoruz.
i4'le mi geldi?
i4 ekranla standart geliyor. Yani bu tabii müthiş bir olay.
Bunda da geldiğini bilmiyordum. Thunder'da geldi de.
Aynen.
Bunda da mı?
Thunder'da geldi, Ultra 2 Upgrade'de de standart geldi.
Vay.
Dolayısıyla ne var? Işık var, korna var, sinyalizasyon var. i4 ekran standart. Yani daha ne olsun? Bir de düz lastik.
Yok yok serisi devam ediyor.
<laughs> Yok yok serisi devam ediyor. Ha bir de bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi neydi?
Hı.
Dualtron Ultra 2'de ve özellikle Eagle Pro'da kelepçemizde.
Buradaki kelepçemiz çok ince bir kelepçeydi.
Hı.
Dolayısıyla hani bu kelepçeyle kullananlar da vardı ama hani değişime mutlaka ihtiyaç duyuyorduk bu kelepçeyi.
Hı hı hı.
Yani daha upgrade kelepçelere geçmek gerekiyordu. Bu da tabii ek bir maliyet yaratıyordu. Ama bu sefer hani buna da kulak asılmış. Evet, belki çok üst düzey olmasa da daha kalın ve ikili kelepçeyle geldi.
Hı.
Ve ben bunu denedim.
Geliştirmişler diyorsun.
Hani gerçekten hani bu şekilde çok rahat kullanılabilir ürün. Hiçbir sorun yok.
Çok iyi.
Ha daha kusursuzluk isteyenler için biliyorsunuz zaten şu upgrade kelepçemiz var. Stoklarımızda da var.
Evet evet evet.
Ha bunu takınca yekpare bir didon gibi oluyor. Ama hani burada hakikaten bu yeni gelen kelepçeyle çok rahat, güzel kullanımlarda hiç sorunsuz bir şekilde süreç ilerleyebiliyor. Çok büyük bir fark var.
Çok iyi.
Bir konu daha vardı.
Ha.
Aslında hani bu hala hani bazı modellerde bir sorun. Burada hani örnekle şöyle göstereyim sana. Biliyorsun hani Achillus, mesela şuradaki Achillus'ta gösterebilirim. Achillus Victor gibi cihazlarda Ultra 2 Up da buna ve Ultra 2 de buna dahildi.
Hı.
Şu şekilde bir ayaklığımız var. Ve bu da hani en çok eleştiri alanlardan bir tanesi, biraz leylek bacak diyoruz biz buna.
Ha.
<laughs> Yani bu tip ağır cihazlara hafif kalıyor.
Hı hı.
Biz bunun upgraded üst versiyonlarını getirdik. Hep takıyoruz biliyorsun cihazlara. Ama burada ne oldu? Bak gel.
Aç bakalım. Oo. Taş gibi.
Yani Ultra 2 Upgrade'de ayaklık da revize geldi. Yani Thunder 3'ün ayaklığı, X Limited'ın ayaklığı buna da geldi.
Çok, çok iyi.
Dolayısıyla özellikle çünkü bu Ultra 2 ağır bir cihaz olduğu için hani 43 kilo civarı, hani o leylek bacak bunu gerçekten yoruyordu.
Evet. İyi olmuş.
Hem de görsel olarak çok zayıf duruyordu. Dolayısıyla bu da geldiği için ne oldu? Hakikaten makineye de hiç yapacak bir şey kalmadı gibi bir şey oldu.
Leylek bacak gitti, fil bacak geldi.
Leylek bacak gitti. <laughs> Aynen. Fit, dolu, böyle sağlam bir bacağımız geldi. Fren sistemine geldiğimizde zaten nut fren vardı. Nut fren aynı şekilde devam ediyor.
Natta devam.
Bu da güzel bir artı tabii ki kullanıcı için ve fiyatına geldiğimizde normalde hani aslında bu cihaz hani yurt dışında da birçok yerlerde hani Thunder'ın seviyesinde bir cihaz.
Hı hı.
Fiyat level olarak da Thunder'ın biraz altında olan bir makine. Ama hani biz Türkiye'de bunu hani yüklü bir alım yapıldığı için çok daha uygun bir fiyata satıyoruz. Bu da kullanıcıya yansıttık. Bu sebepten dolayı hakikaten fiyat performans olarak hani hele üst düzey performans olarak ve fiyat olarak belki de Dualtron şu an en iyi modeli diyebiliriz. Sormak istediğim bir şey varsa cevaplayayım, yoksa devam edeyim.
Hı hı. Yo yo, devam devam.
Yani gerçekten keyifli bir ürün. Bunun performansları nasıl gidiyordu? Aşağı yukarı aldığımız menziller bu cihazda 80-90 kilometre civarlarında. Tabii ki bunlar hani kullanıma, kullanıcıya göre, kullanım şekline göre, çıkılan eğimlere göre biliyorsun değişiklik gösterebilir. Ama realitede hani bizim kullanıcılardan aldığımız geri dönüşler doğrultusunda hani 70-80 kilometre rahat menziller çıkıyor. Bu da çok güzel bir menzil demek.
Güzel güzel.
Hız konusuna geldiğimizde de hani 90'ı zaten çok rahat görüyorsun. Hani ben bile hani çıkışlarımda hop diye 90'a çıkmıştım.
Hı hı.
Hani 100, 110 hani Thunder gibi neredeyse bir performansa yaklaşabiliyor. Onun dışında P ayarları dediğimiz işte pil sarfiyatı ile ilgili olan ayarımızda, yani tabiri caizse i3'lerde P9 dediğimiz ayar. Burada ise bataryanın sarfiyatı ile ilgili olan ayar diyebiliriz i4'lerde.
Bu anlamda bu ayarlar arasında çok büyük farklar var. Hani makine gerçekten birinci ayarla üçüncü ayar arasında bambaşka bir senaryoya koşuyor. Hızlanmaları, gidişleri, agresiflikleri çok iyi. Ve artı tabii düz lastik gelmesinden dolayı da menzili hani %5, %10 da olsa bir katkısı oldu kesinlikle.
Tabii.
Makine daha akarak gidiyor. Hani bırakıyorsun gidiyor, akıyor resmen makine yolda.
Hı hı.
Bu da çok büyük bir avantaj oldu diyebilirim.
Hızlardan bahsettin ya.
Ha.
Ben hafta sonu pazar günü saat 6.30'da bir sürüş yaptım Luxury Plus'la.
Hı hı.
Onun videosunu da editliyorum. Yayınlayacağım bayramdan sonra.
Oo.
70 gördüm. Hem de kısık ayarlarda.
Ciddi misin?
Evet, sen Hatice için ayarladın ya.
Evet, evet, evet.
O ayarlarla 70 gördüm. Sadece vitesi 3 aldım.
Oo.
O P ayarlarını hiç ellemedim daha.
Wow. O zaman <laughs> tabii tabii.
Yani bu 90-100 rahat yapar bunlar.
Yani bu çünkü bambaşka bir noktada bir cihaz.
Evet evet.
Dediğin gibi Luxury'de de büyük ihtimalle 80 falan rahat göreceksin diye düşünüyorum yani.
Hepsini açarsam görürüm yani.
Yani oradaki memnuniyetinizi de yüksek tahmin ediyorum. Yani hakikaten Luxury bir önceki videomuzda çok güzel makine.
Çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok memnunuz.
Yani dediğim gibi aslında hepsi hani fiyat performans kendi segmentlerinde çok güzel cihazlar.
Aynen.
Bizim burada da hep söylediğimiz şey neydi? Bu makineler fiyatlarını hak etsinler. Yani hani verdiğimiz paranın karşılığını alalım.
Ediyor canım. Evet.
Keyifle sürelim, güzelliklerle sürelim. Bilmiyorum, dikkatini çektim bu arada. Burada değişik bir cihazımız daha var.
Bu dikkatimi çekti, soracaktım da hani sen açmışken konuşalım.
Şöyle bir parantez açayım araya.
Bu nedir böyle ya? Lastiğe bak.
Ya bu acayip bir ürün aslında. Bu Velesfero dediğimiz bir ürün.
Hı.
Çok güzel bir marka. Şu anda da hala yurt dışında sıfır satışı mevcut. Bunlar aşağı yukarı hani 2020'li yıllarda Türkiye'ye geldiler bir distribütör tarafından. Çok değerli bir kardeşimizden aldık.
Hı hı.
Sevgili Çağlar. Sevgili Çağlar'a çok teşekkür ediyoruz buradan destekleri için.
Hı hı.
Ve gerçekten hani çok güzel bir şekilde karbon kaplama yaptı. Gerçek karbon. Birçok parçasını makinenin. Hani biz de üzerine çok daha farklı dokunuşlar yapacağız.
Hı.
İşte bataryasıyla ilgili, fren sistemleriyle ilgili, motorla ilgili, beyinlerle, sürücülerle ilgili değişiklikler olacak. Hani bu da çok farklı bir cihaz olacak. Onu da zaten cihaz tamamladıktan sonra ilerleyen haftalarda hani bunun için de güzel bir çekim yapacağız.
Hı. Tamam.
Hani gerçekten mağazaya gelip görenler çok soruyorlar cihazı. Çok keyifli bir cihaz.
Evet.
Sevgili Çağlar'a tekrar teşekkür ediyoruz. Bu cihazı bize buluşturduğu için. Ultra 2'ye devam ediyoruz.
Tamam.
Işıklandırmaya geldiğimizde zaten ışıklandırmamızı söylemiştim. LED ışıklandırmamız aynı şekilde. Yine burada Didon'da ışıklandırmalarımız var. Bu şekilde ortada ışıklandırmalarımız var.
Hı hı.
Biliyorsun Ultra'larda bu şekilde kol kısımlarında ışıklandırmalar olmuyor.
Hı.
Daha sade bir makine bu anlamda.
Hı hı.
Ama hani gece görünürlüğü gerçekten makinenin mükemmel. Yani ben mutlaka hani gelip bir görmenizi isterim. Hani özellikle de hani bu fiyat segmentinde işte Aşırı Ultra 2, Victor Luxury Plus hep aynı fiyatlarda çarpıştığı için çok kafa karıştırıyor.
Hı hı.
Ama hani burada ben şöyle de bir tecrübemden bahsedeyim. Hani hakikaten gelen misafirler, gelen kullanıcılar üçünü burada yan yana görseler bile işte hani hakikaten kimisi Luxury'yi tercih ediyor, kimisi Aşırı tercih ediyor, kimisi Ultra'yı tercih ediyor.
Tabii herkesin zevk anlayışı farklı.
Bu tamamen şu yani hani şunu için kendinizi çok zorlamayın diyorum.
Tabii tabii.
Hani Ya işte en iyisi neydi bunun? Ben en iyisini almalıyım. Hani çünkü bu en iyi hakikaten bu noktada artık değişken.
Evet.
Yani hani kimisi Luxury Plus'a yönleniyor hafiflik isteyen. Kimisi agresiflik isteyen buna yönleniyor Ultra 2 Upgrade'e.
Aynen.
Kimisi aşırısa yönleniyor. Biraz daha kozmetik, güzel, değişik bir makine renkleriyle vesairesiyle. O yüzden burada önemli olan sizin ne istediğiniz.
En iyiden ziyade en uygun.
En uygun, aynen sizin için en uygun, en doğru cihazı ve sizi en mutlu edecek cihaz. Çünkü bu iş biraz da keyif işi olduğu için artık yani hem görsel olarak hem kullanım olarak hangi cihazı daha çok ısınıyorsanız oradan gitmekte fayda var.
Aynen. Hı hı hı.
İstersen hava bugün mükemmel. Yani yine <laughs> artık hani hep bunu söylemek çok hoşuma gidiyor.
Harika bir hava var. <laughs>
Hep hava mükemmel mükemmel.
Yağmur yok bari. Evet.
Çok şükür ya. Yani bugünleri de gördük. Ama gerçekten bir bayram havasına bir merhaba diyen bir hava var. İstersen biraz dışarıda çıkalım.
Tamam.
Şöyle güzel bir artistlik sürüşler yapalım.
Yolda görelim şunu.
Bakalım DUALTRON ULTRA II Upgrade ile dışarıda nasıl görüntüler vereceğiz.
Laf bir yere kadar. Yürüsün görelim.
<laughs> Aynen öyle.
Neymiş? Heybetini görelim.
Yürüsün gitsin bakalım neler oluyor.
<laughs> Tamam.
İstersen şimdilik burada noktalayalım. Dışarıya doğru geçelim. Tüm dostlarımıza, tüm takipçilerimize bayramını buradan birlikte kutluyoruz.
İyi bayramlar diyoruz herkese.
İyi bayramlar diliyoruz birlikte. Bol sürüşlü, bol keyifli günler diliyoruz. Bayramda da güzel sürüşler yapın ama dikkatli sürün. Güvenliği ihmal etmeyin mutlaka. Kask takın. Hepinizi çok seviyoruz. Maçka Store'dan DUALTRON ULTRA II Upgrade videosundan Alper'le Yunus'tan herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Evet, DUALTRON ULTRA II Upgrade ile beraberiz yollarda. Abi dokunsam uçuyor ya. Abi makine çok seri ya. Abi Ultra 2 Upgrade. Full artı full. Mercedes AMG donanım gibi ya. i4 ekran. 30 wattlık X-Limited ışık. Korna, nut frenler. Özel X-Limited ayaklık. Çift kelepçe. 6640 watt motor gücü. 72 volt Thunder 3'ün rakibi. Hazır mıyız? Dualtron'un en iyi fiyat performans ürünüyle beraberiz.
Evet. Bir gaza.
Woo! Woo! Artı düz lastikler var. Lastikler akıyor ya. Abi düz lastik olayı akıyor resmen ya.
İyi diyorsun.
Abi gerçekten çok güzel. Bu arada her yer bomboş. Keşke hep böyle olsa. Evet. Nusret'e sevgiler gönderiyoruz. Türkiye'nin gururu.
Abi Nişantaşı'nda bu kadar güzel rahat gezmek müthiş bir duygu. Oğlum makine kendi gidiyor ya. Gerçekten akış çok farklı.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Ve çok güçlü. Ha, şimdi geldik Arnavut kaldırımına. Of, hem de ne Arnavut kaldırımı. Bak, bak bu iyi oldu. Offroad ya.
Tam offroad yeri buldun.
Tam offroad yeri bulduk. Ve felaket bozuk bir kaldırım ya. Ona rağmen gayet iyiyiz.